Herkese merhaba, kanalıma hoş geldiniz arkadaşlar. Bugün sizlere oldukça lezzetli ve pratik olan milföy böreği tarifim var. Dilerseniz bu güzel tarifimize hemen geçelim. Milföyleri paketten çıkarttıktan sonra oda sıcaklığında beklettik arkadaşlar. Daha sonra tam orta kısımdan ikiye ayırıyorum. Bir kare elde etmek istiyorum arkadaşlar. Bu şekilde kareleri elde ettikten sonra bir bardakla orta kısma bastırıp şeklini verelim. Bunları kenara alalım. Bunları değerlendireceğiz arkadaşlar. Sadece bir katının orta kısmını aldık arkadaşlar. Daha sonra elimdeki milföyü hafiften elimle uzatıyorum. Biraz uzun olmasını istiyorum. İnce ince şeritler halinde keselim. Orta kısma malzemeyi hazırlayalım. Toplamda arkadaşlar 100 gram kaşar peyniri kullandım. İçerisine kaşar peynirini koyuyorum. Bir miktar da sosis kullanıyorum. Ölçüsünü tam veremiyorum. Çok malzeme gitmiyor arkadaşlar. 4 dilim sosis koyduktan sonra bir miktar da mısır üzerine bırakıyorum. Mısırı koyduktan sonra burada arkadaşlar şeritler halinde milföy kesmiştim biraz uzatarak. Üzerine kapatıyorum. Sadece görseli biraz daha güzel olsun diye arkadaşlar bu işlemi yapıyorum. Tabii ki lezzeti zaten çok güzel arkadaşlar. Hem göze hem mideye hitap etsin diye sizlere güzel bir milföyden börek yapıyorum arkadaşlar. Daha sonra üzerine kapatıyorum. Gördüğünüz gibi arkadaşlar piştikten sonra daha güzel de bir sonuç alacağız. Bunları yağlı kağıt olan fırın tepsisinin içerisine diziyorum. Son olarak üzerine bir tane yumurta sarısı sürelim. 180 derece fırında kızarana kadar pişirelim. Nefis milföylerimiz fırından çıktı arkadaşlar. İnanılmaz güzel oldular. Hem lezzetine hem görseliğine tadına bayılacağınız nefis, pratik bir börek tarifi arkadaşlar. Kolaylıkla herkesin çok rahatlıkla evinde yapacağı nefis bir börek arkadaşlar. Buraya kadar izlediyseniz arkadaşlar kanalıma abone olmayı, yorum bırakmayı unutmayın. Başka bir videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.